Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine her videoda söylediğim şeyleri söylemek istiyorum. Biliyorsunuz kanalımızın geleceği için, videoların devamı için aboneliğinize, yorumlarınıza, beğenilerinize ihtiyacımız var. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim. Bugünkü videomuzun konusu İstanbul'dan Murat kardeşim gelmiş, takipçilerimden ve İbrahim kardeşim gelmiş. Öyle bir kahvaltı yaptık. Sohbet, muhabbet, birkaç saattir birlikteyiz. Video çekelim dedik. Sizlere de bu durumu bildirelim ki görüşmek isteyenlerle zaten her videomda da söylüyorum. Instagram adresimi de veriyorum. Instagram adresim İbrahim70BLT. Bana her şekilde ulaşabilirsiniz. Sizlerle sohbet etmekten mutluluk duyarım. Bu kardeşlerimle sohbetten mutluluk duyduğum gibi. Allah razı olsun. Kardeşlerim beni sevmişler, saymışlar. Buraya kadar gelmişler. Hoş bir vakit geçirmeye çalışıyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içtik. Birer tane de Türk kahvesi söyledik. Kahvelerimizi içerken de sizlerle bu durumu paylaşmak istedik. Evet Murat kardeşim, bana sormak istediğin sorular var mı? Herhangi bir soru da olabilir. İşte ne iş yapıyorsun gibi de konuşabiliriz. Biliyorsun konumuz sohbet yani. Ne işlerle uğraşıyorsun mesela?
Öncelikle buradan İbrahim abime, İbrahim dayıma tekrardan çok teşekkür ederim. Bizi ağırladı, bizi kabul etti, bizi misafir etti sağ olsun. İstanbul'dan geldik İbrahim kardeşimle. Ziyaret etmek istedik İbrahim abi.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda da video çekelim dedik. Hem bizler için hem sizler için iyi olacağını düşündük. Geldik, kahvaltımızı yaptık. Hal hatır ettik, hasbihal ettik, sohbet ettik.
Allah razı olsun.
Biraz sohbetten sonra şunları da sormak istiyorum açıkçası. Biliyorsunuz İbrahim abinin cezaevi geçmişi var. Cezaevinde yaşadığı sıkıntıları zaten diğer videolarda da izlediniz. İzlemeye de devam edeceksiniz. Cezaevinde En etkileyen, böyle en böyle göz alıcı geçmişlerinden biraz konuya girmek istiyorum. Yaşadığı en büyük sıkıntılardan birkaç tanesini sormak istiyorum. Var mıdır abi böyle cezaevinde geçmişte çok böyle ilgini çeken, çok böyle afalladığın bir geçmişi?
En büyük sıkıntım, bir videomda da bahsetmiştim. Çocuğumun hayati tehlikesi vardı. 2010 yılında işlemiş olduğum suçtan, yaralamadan dolayı hasımlarım çocuğumu takip ediyormuştu. Okula falan geliyorlarmıştı. Oğlum bir ziyarette, açık ziyarette bunu ağzından kaçırdı. Tabii ben bunun peşini bırakmadım, araştırdım. İşte hanımı sıkıştırdım, zoraki söylettirdim. Meğer hasımlarım çocuğumu takip ediyormuş. O geçen bir hafta, yani çocuğumun başına bir şey mi geldi? Emin olun bana bir asır gibi geldi yani. Vakit geçmez, saniyeler geçmez, zaten dakika hiç geçmez. Yani bir insanın beyni kafatasından fırlayacakmış gibi olur mu? Oluyordu yani. O benim için bir asırdı. En büyük sıkıntım bu oldu. Tabii eski dönemlerde işkence gördüğümüz zamanlar da oldu da benim için en ağır gelen buydu. 88 yılında yattığım dönemde ben bu kadar acı çekmemiştim yani. 2010 yılında sorumluluk var. Zaten sorumluluk sahibi olan insanlar için cezaevi çok aşırı zordur yani. En büyük sıkıntım oydu.
Evet.
Tutunacak bir dalın yok. İşte birilerine haber gönderip işte karşı tarafı sıkıştırsınlar, hasımların gözünü korkutsunlar gibi bir şey yapamıyorsun. Elin kolun bağlı. Yine videomda da bahsetmiştim. Yani kafayla duvar yıkılabilir mi? Hapishane duvarı. Kafamla duvarı yıkabileceğimi düşünüyordum yani o esnada. Bu benim için çok ağır bir travmaydı. Zaten bu 2010 yılından sonra psikolojik sıkıntılarım arttı yani. Hep düşüncedesin işte çocuğuma bir şey mi yapacak, bir şey mi oldu? Yani o tip insandan 11,5 yaşında, kemik yaşı 11,5 yaşlı. Normal yaşı 13'tü. 13 yaşında çocuğa saldırabilecek bir adam, öldüresiye saldırabilecek bir adam neler yapmaz?
Kesinlikle.
Ya onun için o çok aşırı bir ağır gelmişti bana. Onun dışında diğerleri zaten yüzeyseldir. Yani işkence gördüğümüz de olmuştur. Hücrede yattığım da olmuştur. Ama bu çok ağır gelmişti. Allah razı olsun. Yani tekrar söylemek isterim. Beni saydınız, sevdiniz, saygı gösterdiniz, geldiniz. Büyük bir mutluluk duydum. Gelmek isteyen, görüşmek isteyen her kardeşimizi, her arkadaşımız, her abimizi de beklerim.
Şeref duyduk abiciğim. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Ben herkesle görüşmek isterim. Yani tabii hasımlarım da var doğal olarak. Hasmım da gelebilir. Hasmım da benimle görüşmek isteyebilir ama çok da önemli değildir. Yani özür dilerim. Bir tabir var da neyse onu kullanmak istemiyorum. Yani ölü adam ölmekten korkmaz diyelim kısacası. Onun için ben herkesle görüşmeye hazırım saygıdeğer arkadaşlar.
Kahvemiz geldi. Bize afiyet olsun. Umarım sizin de canınız çeker. Bir kahvede siz yaptırmak istersiniz.
Bir soru daha sormak istiyorum abi.
Tabii.
Cezaevinden çıktıktan sonra işte cezaevinin kapısından çıktığındaki duyduğun mutluluk, hissettiğin duygu nelerdir mesela? Yani cezaevinden çıktık, artık özgürlüğüne kavuştun. Yani o anda neler hissettin? Ne duygulara kapıldın?
Çok güzel bir soru. Hiç unutamadığım, cezaevinden çıkmamıştım, tahliye olmamıştım ama tahliye olan bir insan, yani süresi çok da önemli değildir aslında. Ben o dönem 3 yıl yatmıştım. 3 yıl sonra açığa çıktım ben açık cezaevine. Ankara Yarıaçık cezaevine getirdiler bizi. 2 veya 3 gün tam hatırlayamıyorum. Birkaç gün kaldıktan sonra dediler hadi çocuk ıslah evine, zaten benim dilekçemde çocuk ıslah evine yönelikti. Gidiyorsunuz dediler. Tabii gardiyan söyledi, orada sigara yasak dedi. Kantinlerde satılmaz. İhtiyacınızı görün dedi. 2 mi 5 paket. Gardiyan bu kadarını aklında tutamayacağı için gelin kendiniz alın dedi. O dönem 21 yaşındaydım ben. Bir çocuk düşünün, köyde yetişmiş bir çocuk. Annesinin babasının elini tutma gereği duyar ya. Gardiyanın elini tutmak istedim. Kaybolmamak adına. Zaten ben köyde büyüdüğüm için şehre hiç gelmemişim. Ankara'ya ilk defa geliyorum. Kocaman kocaman binalar, araçlar. Gerçi kaldırımdan gidiyoruz ama insanlar üstüme üstüme geldi. Yani aşırı derecede bunun adı mutluluk mudur? Sevinç midir? Üzüntü müdür? Korku mudur? Buna bir isim veremedim. Ama bir nevi yeni doğmuş biri gibi oluyorsun. Yani dört duvar arasından çıkmışsın. Ya o kadar kalabalık insanı da ben daha önce görmemiştim yani. Bu mutluluğun tarifi yok ya. Yeniden doğmuş gibi oluyorsun diyebiliriz yani.
Yaşamadan bilemezsin diyorsun yani.
Yaşamadan bilemezsin. Her şey için geçerlidir bu. Yaşamadan bilinmez. Allah kimseye göstermesin yani.
Amin.
Tabii tahliyeyi değil, yanlış anlamayın arkadaşlar. Hapishaneleri kimseye göstermesin. Bu ziyaret de çok şeydir yani, hapishanelere gelenler için de çok zordur. Zaten hapishanelerin yüzü soğuktur. Sen birkaç gün önce Ulucanlar'daydın.
Ulucanlar'da. Evet.
O duyguyu hissetmişsindir. Yani bir soğukluk vardır. Hapishanenin yüzü soğuktur. Bir ürperti oluşur. Ben o koğuşları gördüğümde ben tadilat için gitmiştim oraya. Senin paylaşımlarından hemen o duyguyu hissettim yani. Kendimi o esnada orada hissettim. Yaşadıklarımı bir an gözümde canlandı yani.
Evet.
Hapishanelerin yüzü soğuktur. Bu nedenle Allah kimseyi düşürmesin.
Amin.
Ne ziyaret için ne de yatmak için.
Amin.
Durum böyle. Şimdi sohbet ediyoruz dedik ama video çekeceğimiz için de ne konuşacağımızı da bilemiyoruz açıkçası.
Evet. Var mı İbrahim sormak istediğin bir şey? Benim sorum yok.
İbrahim kardeşim biraz sessiz.
Evet.
Ben de çok gevezeyim. <laughs>
Huzur işte arkadaşlar. Buraya gelip kahve içmek, sohbet etmek, hasbihal etmek. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Gelin.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun İbrahim abi burada bizi ağırladı. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece gelin iki bardak çay için. O huzuru bulacaksınız, emin olun.
Ya şimdi iyi insanlar her yerde huzur bulur. Her şeyden mutluluk duyabilir. Yani bir güler yüz bile karşındakini mutlu etmeye yeter. Yani ta İstanbul'dan kalkmışsınız gelmişsiniz, Allah razı olsun.
Kesinlikle.
Tabii herkesin kendine göre işi gücü vardır. Hayat şartları zor. Yani bir şekilde bana vakit ayırmışsınız. Bugününüz ziyan oldu gitti diyebiliriz. O kadar yoldan gelmişsiniz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. Bu benim için büyük bir mutluluktur. Gelmek isteyenlerle, görüşmek isteyenlerle her zaman görüşmeye hazırım arkadaşlar.
Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. YouTube'dan izlediğiniz İbrahim Bulut abimizi, İbrahim dayımızı gelip burada farklı bir insanla karşılaşmıyorsunuz. İzlediğiniz karakterin daha bir sıcak samimiyetini burada kesinlikle yakalıyorsunuz. Hiç şüpheniz olmasın.
Allah razı olsun.
Samimiyet, birlikte duygusal bağ, birlikte hasbihal etmek gerçekten YouTube'dan izlediğinizi burada daha da fazla, daha sıcakkanlı, daha böyle içtenlikle yakalayacağınıza inanıyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun.
Gelin, görün. Dediğim gibi bir kahvenin, içtiğimiz kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Bize de nasip oldu kahve içmek, hatır kalmak.
Çok şükür.
Hepinize tavsiye ediyorum uzun lafın kısası. Gelin, görün buraları. Çok güzel bir yerde oturduk, kahve içtik, kahvaltı yaptık. Önemli olan insanın karakteri, şahsiyeti, kişiliği. Bunlar çok önemli şeyler. Maddi yönden hiç önemli olmayan şeyler. Yeter ki insanlığınız olsun, düzgünlüğünüz olsun.
Bizim için bunlar çok değerli şeyler. Bizim için en önemli şeylerden birileri bunlardır.
Evet.
Maddi açıdan her ne olursanız olun ama insanlık bizim için karakterlik, şahsiyetlik kesinlikle en önde gelir.
En önde gelir.
Biz de bu samimiyeti, bu abi kardeşliği burada yakaladığımızı düşünüyorum. Allah abi kardeşliğimizi daim etsin.
İnşallah, inşallah.
Her yolumuz düştüğünde de Kocaeli'nde abimiz var diye mutlaka telefon açacağız. Mutlaka görüşeceğiz.
Allah razı olsun kardeşim.
İnşallah.
Ya bu duygular, bu geçirdiğimiz birkaç saat benim için büyük bir keyifti dediğim gibi. Allah razı olsun. Senin hediyenin de 20 yıl sonra gelsen istesem bu tespihi ben de görebilmem mümkün yani.
Eyvallah.
<laughs> Burası Derince 60 Evler sahil, Harikalar sahili. En güzel yer bence burası, yani şehir merkezinden daha güzel. Özellikle bu dönemlerde sessiz sakin olur. Yaz günlerinde buralarda park edecek yer zaten bulmak da mümkün değildir. Aşırı derecede kalabalıktır. Bu kafeteryalar bile aşırı kalabalıktır yani. Yani bahçeye gitmeyi düşünmüştük aslında. Şimdi uzun zamandır oraya gitmiyorum. Konteyner oldukça kirlenmiştir. Zaten iki çekyatım var da tabii içeride oturulmaz bu mevsimde. Sandalyelerimiz falan var ama çevre de oldukça otlanmıştır düşüncesiyle ben oraya gitmeyi tercih etmedim. Burada birkaç saat vakit geçirelim dedik. Bizim işimiz belli olmaz. Yani bakarsın mangal yapmaya da gideriz.
Aynen öyle.
Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Sigaramızı da içiyoruz. Sohbetin tadını çıkarmak için doğal olmak açısından içme gereği duyduk.
İçiyor musun?
Maşallah İbrahim kardeşim de sigara içmiyor. Yeşilaycı. Keşke biz de bırakabilsek.
Keşke.
Bir dal sigara yüzünden 12 kişiden dayak yedim. Bu da bu videoya kısmetmiş ya. Anlatayım bunu da ya. İstanbul Bağcılar Yeni Mahalle'de oturuyordum. Cezaevinden çıktım. 93 yılında evet. Askere gitmeme birkaç gün var. Gece sigaramız bitti. Biraderin de sigarası bitti. Benim de sigaram bitti. Ne yapalım dedik ya, bir açık yer bulabiliriz herhalde. Bir gidelim dolaşalım. Bir grup vardı.
Top oynuyorlarmış. Selamünaleyküm, aleykümselam. İşte arkadaşlar sigarası olan var mı veya nerede bulabiliriz onu söyleyin. Birisi dedi cebimde kaldı, birisi dedi iş yerinde kaldı. Vermek istemediler açıkçası. Benim de yanımda komşunun oğlu var. O zaman 18 yaşlarında falan. Şimdi cezaevinden yeni çıkmışım. Hızlıyız da o dönem kendimizce. Neyse uzatmayalım. Dalga geçtiler bizimle. Arkadaşlar tiryaki sigaraları bitmiş falan gibi bir cümleler kullandılar. Ben de kendimce yediremedim kendime. Siz kime söylüyorsunuz lan falan. Kavgayı aslında ben başlattım. Zaten beynim dönmüş, sigaram da yok. Bunlar bir güzel ezdiler bizi. Ya böyle bir ezme şekli yok yani. Şimdi onlar beni vuruyorlar, düşürüyorlar, işte biraz dövüyorlar, öldü diye bırakıyorlar. Ben kalkıyorum, küfür ediyorum veya saldırıyorum. Onlar bir daha beni indiriyorlar aşağı. Zaten o yanımdaki çocuk alnına bir taş yemiş. O kaçmış gitmiş. Hesapta biraderi çağıracak. Evimiz de yakındı yani 300 metre civarı mesafedeydi. Bunlar beni 15 dakika kadar ezdiler. Ama taşlarla eziyorlar yani. Eline taşı almış. Kafama işte sırtıma nereye denk gelirse. Bir tanesi de sürekli bırakın ölecek diye şey yapıyor, ısrar ediyor ama kim olduğunu bilemiyorsun tabii. 10-12 kişi kadar bir grup. Kimi küçük kimi büyük. Bir tane çocuk vardı, bu hiç aklımdan çıkmıyor. Şimdi her seferinde ıskalıyor, vurmaya çalışıyor. İşte ben kaçıyorum. İşte oradan bir tanesi vurunca ben sersemliyorum. O yine isabet ettiremiyor. Dedim ya çocuk bir tane vursun dedim yani. 15 yaşlarında bir çocuk. Böyle kafamı uzattım, vurmasına izin verdim. Abi bir tane vurdu. Yani böyle bir yumruk yok yani. Adamlar taşlarla ezdiler. Kafamda kaç tane kırık vardı. Hatta bir hafta 10 gün sonra kafamın içinden taş parçaları çıkardım. Kafamın için derinin altına yerleşmiş artık taş parçaları. En etkili darbe o çocuğun darbesiydi. <coughs> Bunu hiç unutmuyorum. Ya bu sigara bu kadar lanet bir şey ya. Konu sigaradan açıldı da. Yol yakınken dönün ya. Bizim dönmemiz, şahsen benim dönmem çok mümkün değil yani. Ben sigarayı bıraktım zaten, psikolojik rahatsızlığım da var. Bunu birkaç videomda söylemiştim. Yapamam yani sigarasız. Yol yakınken dönmek lazım. Evet, bu sigara konusu da buraya kısmetmiş. Yine sigarayla alakalı bir anımı anlatayım. Madem sigaradan konu açıldı. Cezaevinde bu kadar bir sigara arkadaşlar. Adamdan yarım sigara istemek zorunda kaldım. Yarım sigara. Bırakın bütün sigarayı, bir dal sigarayı, yarım sigara istemek zorunda kaldım. O da bana niye verecekmişim gibi bir cümle sarf etti. Dedim kusura bakma kardeş, seni adam zannettim dedim. Benden 1-2 yaş daha küçüktür.
Tabii bir dal sigara verdi sonradan. O da hatasını anladı. Alt üstü yarım sigara. Bu sefer de ben onu kabul etmedim. Sigarayı bırakmaya karar verdim. Bir 10 gün kadar içmedim o olaydan sonra. Fakat yapamıyorsun. Yani bir de dört duvar arasındaysan zaten tek teselliyi, teselli veriyor mu o da ayrı bir konu da, tek teselliyi de bunda buluyorsun. 10 gün kadar içmemiştim o dönem. Yani sigara bu kadar lanet bir şey. İçmemek gerek aslında da bu yeni başlayanlar için özellikle söylüyorum. Bu laneti bırakın arkadaşlar, alışmayın. İçmeyin, her türlü zarar yani. Kesene zarar, bünyene zarar, zaten ciğerleri kömür gibi yapıyor. Hiçbir faydası da yoktur yani. Başladıktan sonra da bırakmanız çok da mümkün olmuyor maalesef. 5 yıl içmeyen arkadaşlarım var. Hala sigara içmeye gereği duyuyorlar yani.
Öyle lanet bir şey.
O kadar, o kadar lanet. Çok şükür oğlum bıraktı. Yaşı genç olmasına rağmen 26 yaşında bıraktı. Son zamanlarda haberim yok. İçiyor mu içmiyor mu da yaklaşık 20 gündür. Ama bıraktı. Çok şükür kurtuldu.
Allah inşallah bize de nasip eder.
İnşallah inşallah. Gevezenin sigarası çabuk söner derler. Benim de kahvem soğudu.
Olur musun? Bir şey daha sormak istiyorum İbrahim abi.
Tabii.
Cezaevine ilk girdiğin gün, ilk defa cezaevine girdiğin gün yaşadığın psikoloji.
Psikoloji o da çok şey aslında, çok acıdır. Yani bir kafese kapatılmış kuş misali. Giriyorsun, kimseyi tanımıyorsun. Kim hırlıdır, kim hırsızdır bilmiyorsun. Kiminle nasıl konuşacağını bilmiyorsun. Kime nasıl davranacağını bilmiyorsun. Benim ilk cezaevine girdiğim günü ben şeyde anlatmıştım. Çocuk mahkum videomda sanırım, o videomda anlatmıştım. Ben o zaman ağır abi modunda girmiştim. 16 yaşındaki çocuk ne kadar ağır abi olabilir? Ben o moddaydım. Ama daha sonra anladım ki hiç öyle bir durum yok. Orası aslanı kediye boğduran yerler. Yani dışarıda ejderhasındır. Orada maalesef kuzu gibi olmak zorundasın. Bunun için bir sürü neden var. Yani ziyaret kısıtlaması alabiliyorsun, ziyaret yasağı, mektup yasağı alabiliyorsun, hücrede yatabiliyorsun. Yine bir yorumculardan bir kardeşimiz şey yazmış. İşte tek kişilik hücrede yatmak isterdim. İşte yıllarca tek kişilik koğuşta kalmak isterdim. Bu çok aşırı derecede zor. Yani kısa süreli olabilir. 15 gün, 20 gün, bir ay kadar kalabilirsin ama hücrede tek başına vakit geçiremezsin. Bir nevi teşekkür ederiz. Bir nevi kafayı yersin yani.
Bu nedenle insan insana lazımdır. İnsanlar konuşarak anlaşır. <coughs> Konumuz değişti sanırım. İlk gün için geçerliydi bu soru. İlk gün oldukça sıkıntılı geçer. Mesela bir seferinde de birinin yatağına oturdum. Beni kaldırdı. Yine bir videomda da bahsetmiştim ondan. Yatağı onun özel mülküymüş, izinsiz oturulmazmış. Nedir be kardeşim ya? İnsanlık mıdır bu yani? Yatağına otursam ne olur yani? Hoş, biz kanalizasyondan çıkıp gelmedik. Bizim de kendimizce temiz kıyafetlerimiz vardır. Otursan ne olur? Oturtmazlar. Nereye oturacağını bilemezsin. Sürekli birilerinden bir komut beklersin. Buraya otur derlerse oraya oturursun. Tabii bu tecrübeli, daha önce girip çıkan insanlar için geçerli değil. O kendi boş bulduğu yere gider oturur. Ama ilk giren için çok sıkıntılıdır. Ayakta bekliyorsa da birileri mutlaka yer gösterir yani. Gel kardeş böyle otur derler. Tabii iyi insan da çoktur, kötü insan da mutlaka çoktur yani. Ama cezaevinde yatanların %60'ı art niyetli diyebilirim. Aslında günümüzde de böyle yani insanlarımızın %60'ı art niyetlidir. İşte ben onun cebindeki parayı nasıl alabilirim peşindedir. Nasıl kazancımı yükseltebilirim peşindedir. Ya, anlayamıyorum yani bu insanlar niye bu kadar acımasız, kötü olabiliyor? Bu hiç anlayabilmiş değilim yani. Bir güler yüz bile bir sadakadır. Yani selam verme şekli bile şeydir yani bana göre. Güler yüzle selam verirsen hoş karşılanırsın.
Kesinlikle.
İnsanlığa hiçbir zaman yeter olmaz. Yani iyi insan olmak çok da aşırı zor değildir. Bir güler yüz ya işte karşındakini, en önemlisi kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapmayacaksın.
Kesinlikle.
Bunu biliyorsa bir insan zaten iyi insandır bence. Benim düşünceme göre. Teşekkür ederim.
İşte arkadaşlar, bu hikayeler hayatın toz pembe hikayeleri değil. Biz gençler olarak bunlardan ders çıkarmamız lazım. Bu hikayeler yaşanmış gerçek hikayeler. Kimse düşmeden anlamaz, düşmez kalkmaz bir Allah. O yüzden ne oldum demeyeceksiniz, ne olacağım diyeceğiz hepimiz. Allah kimseyi zora düşürmesin.
Amin amin.
Yaşamadan bilemezsiniz. Bu hikayelerden ibret almamız lazım. Bu hikayelerden bir şeyler çıkarmamız lazım. Hasan dayı da geçen videoda diyordu ya, gençler akıllı olun, uslu durun. Yani kimseyi kınamamak lazım. Bir insan oturup kalkmasıyla, kişiliğiyle, efendiliğiyle insanlığını belli eder, karakterini belli eder.
Yani demem o ki ön yargılı olmamak lazım. Ben mesela atıyorum İbrahim abi tanımam etmem. Takip videolarını izleyene kadar. Ben İbrahim abinin ilk videosunu cezaevinde askerdim ben. Yeni geldim bu arada. 25 gün oldu. Cezaevinde askerde cezaevi kule nöbetinde tutarken kulede izledim mesela ilk videosunu. Videoyu izlerken atıyorum 1'i izledim, 2'yi izledim, 3'ü izledim. Nöbet bitti, diğer nöbete çıktım. Devam ediyorum videoları izlemeye işte.
Allah razı olsun.
Instagram'dan sonra takipleştik. Sonra işte YouTube'dan yorumlardan konuşmaya başladık. Sonra Instagram'dan özel olarak konuşmaya başladık. Bakın bugün buradayız. Nasip her şey.
Allah razı olsun.
O yüzden geldik, tanıştık. Kahve içtik, sohbet içtik, hasbihal ettik. Bizim için bundan daha büyük bir huzur olamaz. İnsanlık kazandı. İnsan kazanmamız lazım. Mücadele etmek zorundayız. Ayakta durmak zorundayız. Uzun lafın kısası huzurdayız yani şu an. Allah en kötü günümüzü böyle nasip etsin inşallah.
Amin amin.
Bu şekilde.
Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer. Hayattan zevk almaya çalışmak gerek ya. Güler yüz işte, bir acı kahve, belki bunu 40 yıl, belki sonsuza kadar anacağız. Ben şahsen öyleyim yani.
Kesinlikle.
Misafiri severim, arkadaş ortamını severim. Sıkı dostlukları severim. Sıkı dost bulmak da bu dönemde oldukça zordur. Ama Allah razı olsun. Beni görmüşsünüz, saymışsınız, buralara kadar gelmişsiniz. Bu nedenle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Bizi ağırladın, bizi kabul ettin.
Razı olsun. Amin cümlemizden.
İstanbul'da da kardeşlerim var yani. Bir telefonla her zaman yanındayız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ederim.
Cümlemizden abi.
Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Biz kardeşlerimle bir süre daha sohbet ettikten sonra ayrılacağız. Tabii dediğim gibi herkesin işi gücü var kendince. Benim de işe gitmem lazım. Kardeşlerimin de İstanbul'da işi varmış. Murat kardeşim, İbrahim kardeşim, son söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Son sözlerimle başlarken tekrardan dile getirmek istiyorum. Dediğim gibi herhangi bir geçmişte tanışmışlığımız yok. Sadece YouTube üzerinden izlenen videolarla buraya kadar gelinebiliyor.
Her şey için tekrardan çok teşekkür ederim abi. Bizi ağırladın, bizi misafir ettin, bizi kabul ettin.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Allah senden razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Amin, cümlemizden Rabbim razı olsun.
İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel huzurlara kavuşmak dileğiyle.
İnşallah. Allah tekrarını nasip etsin. Bu arada mangal yapacağız.
Amin inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah abi.
<laughs> İlerleyen zamanlarda. Sen İbrahim kardeşim söylemek istediğin bir şey.
Abi bizi ağırladığın için teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Amin cümlemizden.
Abimsin sen de bizim inşallah İstanbul'a gelirse seni ağırlarız.
İnşallah, inşallah kardeşim.
İnşallah abi.
Zaman zaman yolum düşüyor. Yani uğrayıp bir kahvenizi içmek isterim.
Tabii abi inşallah.
Başım üstüne abi.
Haberleşiriz inşallah abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun tekrardan.
Evet, saygıdeğer arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkesi beklerim. Misafirim olmanızı isterim. Bir acı kahvenin 40 yıl hatırı varmış. Atalar söylemiş. Ne söylemişlerse doğru söylemişlerdir. Ben inanıyorum. Sizlerle de bir kahve içmek isterim. Yine her zaman söylediğim sözlerle videomu kapatmak isterim arkadaşlar. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde tertemiz bir toplumda yaşayabilmemiz için Allah'a emanet olun saygıdeğer arkadaşlar.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.